Ben çıkıyorum. Siz sona kaldınız.
Ne? Şu kapının arkasında biri var. Dua ediyor, duymuyor musun?
Eğer bir sırrı bilseydim bunu arkadaşlarımdan hangisiyle paylaşmazdım? Bir zamanlar çocukların sahip olmak istedikleri tatlı,
Maher Sigorta Grubu çalışanlarıyla, Quick Sigorta'yla, Corpus Sigorta'yla, Valde ile, Matger'le bir arada olmak istedik. MHR Gayrimenkul'deki arkadaşlarımızla bir arada olmak istedik. Dolayısıyla böyle bir gece düzenledik. Umarım hem sanata hem sanatçıya destek vermiş oluruz. Hem de uzun süredir birlikte zaman geçirmemiş olan arkadaşlarımız birlikte hoşça vakit geçirmiş olurlar.
İnsanların hayatlarını korumaya, dünyanın varlığını sürdürebilmesine yeminiz.
Ama Tanrı var dersen ve Tanrı var çıkarsa ebedi yaşamı kazanırsın.
John John kazanır.
Valla tiyatroyu açtık. Ne mutlu hepimize. Bakalım ilk akşam bu. Quick Sigorta'dan teşekkür ediyoruz kendilerine. Tiyatro çok sevilen bir format. Hani filmlerde insanlar görecekleri bütün efektleri gördük. Titanic'i batırdık. O dinozor da geldi, o arabayı yedi. Ama insanlar netice itibariyle drama için seyrediyorlar. Canlısı da burada. Güzel bir akşam olacak. Güzel bir oyun. Güzel bir hazırlıkları var.
Oğlum o zaman sen kazandın çünkü bütün bu ölçüm aletleri senin kazandığını gösteriyor.
Gerçekten.
Gerçekten.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Bütün kalbimle çünkü en iyisi sensin.
Tiyatroya gitmek isteyen herkesin bu yıl mutlaka listesini alıp seyretmesini öneriyorum. Sanat yaşamı sigorta eder. Quick Sigorta'nın böyle bir şeyin, çalışmanın altını çizmesi, emek vermesi ve destek sağlaması, sponsor olması da beni çok mutlu etti. Zaten tiyatrocuların işine yaşamı sigortaya almaya çalışmak, Quick Sigorta'nın işine yaşamı sigortalamak.
Başarıda bizim de katkımız varsa ne mutlu. İnşallah bundan sonra da üzerimize ne düşerse yapmaya devam edeceğiz. Bu bizim için bir destek değil. Biz burada çok büyük bir keyif aldık. Arkadaşlarımızla bir arada olduk ve böyle güzel bir oyunu seyrettik olduk. Ben bütün bu ekip adına size takdim etmek istiyorum.
Evet, sezonu açtık. Takibi sizden artık. Hayırlısı uğurlusu.